Herkese merhaba. Bu videoda bitirme projem olan derin öğrenme ile kumaş hata tespit sistemini inceleyeceğiz. Sistemin genel çalışma mantığı canlı kamera üzerinden alınan görüntüleri frame şeklinde görseller olarak elde etmesi ve o elde ettiği görselleri de patchlere bölerek her bir patch'in tahminlemesini yapması üzerine kurulu. Ekranda da gördüğünüz gibi patch bazlı bir görselleştirme yapmakta. Burada örnek bir hata tipi buldu. Yaklaşık 15. ya da 16. patch olması gerekiyor. Broken Yarn tipi olarak gönderdi. Şu an burada görsel analiz kısmında test resimlerimiz üzerinden çalışmaktayız. Videonun sonlarına doğru ise bir canlı kamera nasıl çalıştığını göstereceğiz ve bir demo videomuz bulunmakta. Projedeki model seçimimiz VGG16 Fine Tune ve Transfer Learning yöntemleriyle %98'lik başarı oranıyla çalışmakta. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi örnek olarak yani evet, hatalı, yani komple hatalı bir kumaş geldiği bir senaryoyu görecek olursak buradaki sınıflandırmalarımızı da böyle hatalı patchler adı altında detaylı olarak patch patch görebiliyoruz. Tabii ki her patch'in X, Y konumunu görüp bunları raporlandırabilme özelliğine sahibiz. Evet, burada farklı özelliklerimiz mevcut. Video analizi, toplu klasör analizi ve canlı kamera kullanımı olarak. Buradaki patch boyutunu kameramızın çözünürlüğüne, uzaklığına göre ayarlıyoruz. Gerçek hayat senaryosunda bu işimize yarıyor. Burada benim kameram çözünürlüğü küçük olduğu için patch boyutlarını minimal şekilde tutuyorum. Örnek bir gösterim olması açısından. Şu an patch boyutu ayarlanıyor. Evet, şu an elimde tuttuğum örnek kartelayı kamera karşısında canlı şekilde görüntülerini ayarladığım frame süresine göre resimlerini kaydediyor. Arka planda kaydedilen görselleri daha demin görmüş olduğumuz gibi sınıflandırma tabanlı tahminlerde bulunuyor. Mesela burada işte hatalı hatasız demesi çok önemli değil. Çünkü projemizi aslında iText verisiyle eğittik. Eğer elimizde bol hataların olduğu ve temiz görsellerin olduğu şu anki karteldeki kumaş verisi olsaydı bunu gerçek hayata uygulanabilir halde kullanabilirdik, sunabilirdik. Burada da her anlık alınan resimleri gördüğünüz gibi hata tiplerine göre tahmin sonuçlarını yakalayabiliyoruz.
Demo video kısmında ise uygun kamera koşulları, veriler, kamera açısı sağlanması durumunda sistemin uygulanabilirliğini ve performansını ölçeceğiz. Şimdi gerçek hayat uygulaması olması için test resimlerinden oluşturulmuş farklı kumaş tiplerinin karışımı olan bir kumaş tipi videosu veriyoruz. Bunu yukarıda gördüğünüz gibi gerçek hayattaki uygulamaya benzer bir şekilde bir kameradan alırmışçasına simüle etmek için yaptık. Model videoyu belirlenen saniyelere göre frame'ler şeklinde görüntüyü alıp programın patch'ler şekilde değerlendirmesi sonucu frame'ler üzerinde herhangi bir patch'te hata var mı yok mu bunları görmemizi sağlıyor. Buradaki frame'i tabii ki kendimiz belirleyebiliyoruz. Nasıl belirleyebiliyoruz? Mesela atıyorum incelediğimiz kumaşlar 20 saniyede mesela bir frame geçmesi gerekiyorsa, 20 saniyede 20 santim mal dokunuyorsa o zaman 20 saniye ayarlayabiliyoruz. Belki bunu 5 alırız. O tamamen bizim makinemizin hızına, randımanına göre ayarlanabilir. Şimdi videonun tüm frame'lerini incelemesini ve bitmesini bekleyelim. Evet, şimdi burada demo videomuz sona erdi. Bundan sonra ise tüm frame'lerin sonuçları karşımıza çıkıyor. Eğer özel bir hata tipi varsa, kritik bir sınıfsa eğer o hata tipi, onu kumaş hatalı tipi yanında detaylı olarak hangi tür olduğunu belirtiyor. Hatalı mı hatasız mı olan sonuçlarını her frame olarak burada görebiliyoruz. En sonda burada canlı kamera sonuç özeti olarak hangi frame'de hangi hatalar olduğunu görebiliyoruz. Detaylı analiz etmek istersek özel spesifik bir frame seçerek istediğimiz resme bakabiliyoruz. Resimler tabi arka planda kaydediliyor. Genel olarak proje bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi farklı türden hatalar mevcut. En sonda da canlı sonuçları dışa aktar diyerek sonuçlarımızı indirebiliyoruz. Değerli vaktinizi ayırdığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.